Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere evimiz için aldığımız 4 tane avizenin kutu açılımını ve montajını anlatacağım.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
Lambayı çalıştırabilecek şekilde çıkış verilmiş. Yani eğer anahtarlığınız çiftli ise lambaları iki farklı modda çalıştırabilirsiniz. Birine basarsanız tek lamba yanar, diğerine basarsanız iki lamba yanar veya ikisi birden yanar veya üçü birden yanar. O şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi avizeye bakalım, buna uygun mu? Avizeyi tavana monte edebilmek için hazırlamamız lazım. Gördüğünüz gibi 3 tane ampullü bir avize ama gördüğünüz gibi 2 x 75, yani bir faz bir nötr kablosu mevcut. 3 ampulü de tek kabloya bağlamışlar. Bu şekilde tek anahtarla bunu açıp kapatabilirsiniz. 3 ampul aynı anda yanar ve aynı anda sönmüş olur. Ben iki anahtarla iki ampul ve tek ampulü ayrı ayrı yakıp söndürmeyi istiyorum. Onun için 3 x 75 kablo aldım. Bunu şimdi ona göre ayarlayacağım.
Yine ara kablomuz hazır. Şöyle göstereyim. Bu Çin'den geldiği için bu avizeler, şu kabloların kalitesine bakar mısınız? Kalitesiz Çin malı. Evet, bunlar gayet kaliteli. Şimdi montajı nasıl yapacağız? Ben kablosu uzun olan ampulü seçtim. Bu tek başına yanacak. Diğer ikisi birlikte yanacak. Öncelikle şuradan geçirelim. Evet, bu şekilde yeterli. Şimdi bütün mavi olan nötrleri hepsini bağlıyorum. Nötrde hiç ayrım yapmıyoruz. Şebekenin nötrüne böylece bağlamış olduk. Şöyle katlayalım. Nötrleşimiz bitti. Şimdi gelelim faz. Burası önemli. İki tanesini ortancığı ve kısa olan lambanın kablosunu getirip kahverengiye şebekenin fazına bağlıyoruz. Yani kahverengi olan faza bağlıyoruz. Ve sıkıştırıyoruz. Tamamdır. Geriye uzun olan, kablosu uzun olan ampulün fazı kaldı. Onu da yeşil sarı neydi? Topraklama kablosu genelde olarak kullanılır. Eğer tavandaki kablo çıkışlarında 3 tane kablo görüyorsanız ikisi anahtardan gelen fazdır. Bir tanesi ise nötrdür. Bu nötr. İki tane de faz vardır. Bunu bir anahtara, diğerini diğer anahtara bağlayacağız. Bu şekilde ikisi ayrı ayrı yanmış olacak. Avizeyi tavandaki yerine montaja hazırladım. Nötrlerin hepsi bir arada. Bu anahtarın birinden gelen faz tek lambaya gidecek. Bu da diğer anahtardan gelen faz. Bu da iki tane lambaya aynı anda gidecek. Böylece bir anahtarla tek lambayı, diğer anahtarla da iki lambayı aynı anda yakmış olacağız. Üç lambayı aynı anda yakmak için iki anahtarı da aynı anda açmamız gerekmiş olacak.
Askı demirindeki lastiği, kapağı ve bu çeki demirini yerine taktım. Şimdi avizeyi yerine takalım. Sigortayı açtım. Fazın ve nötrün hangisi olduğunu öğrenmemiz lazım. Burada dikkatli olmak lazım. Anahtar açık, sigorta açık ve gördüğünüz gibi faz kırmızı. Nötrde herhangi bir elektrik yok. Diğer faz ise bu. Diğer anahtardan gelecek olan. Nötrü buna bağlayacağız. Lambanın birinin buna bağlayacağız. Diğerini buna bağlayacağız. Önce askı demirini yerine takalım. Sonra maviyi nötre bağlıyoruz. Kahverengi gelen fazlardan birini ve sarı yeşili de yine gelen fazlardan bir tanesine bağlayacağım. Nötr şimdi siyahtan gidecek. Şurada nötrlerin hepsini maviye bağlamıştım. Kırmızı ikilinin fazı. Şu yeşil sarı da şuradan teklinin fazı olarak geliyor. Kahverengi ile anahtara gidecek. Şimdi burayı bir kapatayım. Sonrasında bir deneme yapalım. Elektrikle uğraşırken kabloların rengine çok da güvenmeyin. Sizden önceki kafasına göre şebekeyi döşemiş olabilir. Kontrol kalemiyle kontrol edin. Ondan sonra işi garantiye aldıktan sonra işlemlerinizi yapın. Şimdi ampulleri deneyelim. Önce tekli yanana basıyorum. Şimdi ikili yanan. Her ikisini açtığımızda da 3 ampul aynı anda yanıyor. Şimdi diğer avizelere de şöyle hızlıca bakalım. Videomuzu bitirelim. Bu avize de mutfağımıza taktığımız avize, salonun teklisi. Çünkü bizim evimiz Amerikan mutfak. Bu avizeyi 84 liraya Trendyol'dan aldık. Üçlüsünü ise salona taktığımız olanı ise 220 liraya Trendyol'dan almıştık. Şimdi diğerlerine bakalım. Bu da yatak odası için aldığımız avize. Bunu da 105 liraya almıştık Trendyol'dan. Bu avize ise çocukların odası için. Bunu da 60 liraya almıştık. Hepsi burada da. Bu avizeyi ise oturma odamız için Evidea'dan almıştık. 20 Nisan'da, yani bir ay önce 80 liraydı. Şu anda fiyatı 90 TL oldu. Diğer avizelerin fiyatları da %50 arttı. Onları ise 2 ay önce almıştık, 15 Mart'ta. Böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.